Ya baba siz nereye gidiyorsunuz ya? Ha? Ya sokakta ne yapacaksınız siz? Ya deli mi edeceksiniz siz beni? Ne yapacaksınız ya? Ağlatmaya ant mı içtiniz siz beni?
Tamam, tamam kızım. Tamam, üzmeyelim artık birbirimizi. Ya yani dünyanın ucuna değil, şunun şurasında şuracıkta bir yerde, iki göz bir yere yerleşeceğiz o kadar. Yani sonra da sen de rahat edeceksin, biz de rahat edeceğiz.
Baba, baba.
Bak.
Baba senin kira paralarından haberin var mı?
İyi, bak.
Ha? Senin 3 aylığın o bir göz odaya yetecek mi bakayım?
Bak. Evet, tamam.
Zeynep, Zeynom bak biz pırtıları topladık pulları. Gidiyoruz. İki göz değil, bir göz odaya gidiyoruz. Bu dedenin maaşı ona yetiyor. Ama tek göz olacak, bizim olacak.
Zeynep kızım bak deden alınganlık yapıyor. Sen bari şu valizleri falan topla kaldır hadi.
Zeyno sevmedin mi?
Biz kaldırmayacağız o valizleri. Biz üçümüz alacağız o valizleri. Gideceğiz. Hem de çok uzağa gideceğiz. Ben bir karar verdim. Hepimiz için karar verdim.
Zeynep kızım aklını başına aldı. Hem kendi hem de ailesi için en doğrusunu yaptı benim güzel kızım. Hakkı Bey'in evlenme teklifini kabul etti.
O zaman sen al canımı da kurtulayım ya.
Evet, senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu ha? Dünür Hanım. Ya o adam kaç yaşında be?
Zeyno aklını başına alma ne olursun. O adam ya çok yaşlı, yaşlı benden bile büyük ya.
Nereye be? Nereye evleniyormuş o adam benim el kadar torunumla be? Alnını karıştırırım ben onun. Nerede? Bu adamın evi nerede?
Dede, dede.
Nerede bunun evi?
Aklını başına alma Zeyno.
Ya baba sen delirdin mi? Nereye gidiyorsun?
Baba dur. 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 Sen dur. Dedemi bana bırak.
Baba. Baba. Ah. Baba.
He.
Bak Hakkı'ya kızacaksan ben kızarım baba. O Hakkı çok kızarım ben ona baba.
Dede. Dede. Dede.
Zeyno babam durmuyor.
He.
Dede.
Ne?
Dede.
Ya dede!
Ne dede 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 falan deme bana. Ya senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? He? Bu seni kandırmışlar. Sen ne yaptığını bilmiyorsun.
Baba yapmayacak. Zeynep yapmayacak.
Dede bir bakar mısın?
O adam kötü yapmayacak. Üzülme ne olursun. Hadi Zeynep gidelim, bir yere gidelim baba.
Dede bir bakar mısın?
Ne?
Bana değil etrafına bir baksana. Bak herkes bana bakıyor.
Anne, haberlerdeki Zeynep abla değil mi?
Bunlar komşular. Bunlar bizim kaç yıllık komşularımız. Bunlar sana mı bakıyor?
Komşu kızının paralı çıkma şoku. #ZeynepÇetin.
Lan ben bunları ayağımın altına alırım be.
Dede.
Sen kime bakıyorsun lan?
Baba.
Ha? Kime bakıyorsun sen?
Bakma kardeşim, bakma.
Sen? Giriyorlar içeri be. Neye bakıyorsunuz?
Dede tamam.
Neye bakıyorsunuz?
Ya ayı mı oynuyor ya Münevver teyze? Bakmasana, babam izliyor ya. Allah Allah ya. Zeynep var ya, ben çocukken böyle sokaklarda ayıları oynatıyorlardı. Burunlarına böyle tel takıyorlardı. Ben ama hiç gülmüyordum, ağlıyordum Zeynep. Şimdi yine öyle üzülüyorum, çok üzülüyorum.
Tamam.
Baba.
Hadi üzülecek bir şey yok. Ben bunlardan iki tanesinin ifadesini alınca bakalım bundan sonra bir Allah'ın kulu böyle hiç utanmadan böyle bakabilecek mi?
Dede. Herkese ağzının payını veremezsin. Ben de herkesten saklanamam. Sokaktan kaçsam, eve saklansam internetten kaçamıyorum. Dede, bak. Hakkı bizim son şansımız. Üçümüzün de tek şansı bu. Beni burada sokağa çıkartmayacaklar ama orada, Almanya'da kimse beni umursamayacak ki. Ben burada kafamı yerden kaldıramıyorum ama orada kimse beni tanımayacak.
Kızım.
Dedeciğim, sen, babam, ben, biz buradan uzakta çok daha iyi olacağız. Daha daha iyi olacağız. İyi olacağız.
Senin şu kum kapıdaki mekandan bir masa yap toprağım. Ben bir arkadaş, bir de müstakbel kayınbabam. 3 kişiyiz. Dur kızım, yakacaksın mı babanı?
Kusura bakma baba. Elim ayağım tutmuyor da artık duyduklarımdan. Kayınpederim diyorsun ya Allah'ın delisine. Yedir, içir, gezdir. Buradan da Almanya'ya değil mi yolculuk?
Delinin Almanya'da ne işi var? Deli dediğin nerede olur? Benim bildiğim tımarhanede olur.
Sen tımarhaneden değil ama gece gezmesinden masa ayırttın az önce. Ya karışmayayım, karışmayayım diyorum. Bak şurama öküz oturdu artık benim. Sen git o adı çıkmış kızın babasını gezdir, eğlendir. Onca çöpsüz üzüm varken.
Bak ne güzel dedin. Çöpsüz üzüm. Ben de diyorum ki gece dediğin uzun. Belki bu gece öyle bir gece olacak ki o senin adı çıkmış dediğin kız bir gecede çöpsüz üzüm oluverecek.
Nasıl olacakmış o?
Bu gece olan olacak. Her şey babanın istediği gibi olacak.
Ulan Kadir var ya. Ulan sen var ya sen koçsun be koç oğlum ya. Ya bu akşam damatla öyle gezeceksin, tozacaksın, gecelere akacaksın. Ulan, ulan yakışıklı gel lan. Hadi lan yürü.
Ha toprağım, ayarladın mı her şeyi? Trink 1000 euroyu da cebinde bil. Aman ha bak, bir tatsızlık çıkmasın da. Bu gece bir taşla iki kuş vuracağız.
Hakkı abim hoş geldin abim. Nasılsın? Hoş bulduk. Hadi geç.
Bana bunun gerçek olmadığını söyle Zeynep ya. Kabus görüyorsun de. Açıkta kalmıştı ama bana bu adamla evleniyorum deme ya.